İşte kepçe, senin kazıyacağın yer burası. <laughs> Harika. Çukur hazır. Teşekkürler kepçe. Şuna bakın, şimdi de kamyon havuzu getirdi. Havuzu tam bu çukura indir lütfen. <laughs> O, az kalsın unutuyordum. Havuzun tabanının arkasına bu resmi yerleştireceğiz. İşte şimdi havuzu yerleştirebiliriz. Sana da teşekkür ederim kamyon. Oo, tam zamanında su tankeri. Sana da teşekkür ederim su tankeri. Harika. Çok güzel oldu. Şimdi gidip Leo'yu getireyim. Hiçbir şey göremiyorum. Az kaldı Leo. Evet, işte geldik. Artık gözlerini açabilirsin. Hı? Ha! Oo! O bir havuz ve içinde de benim resmim mi var? Evet Leo, sana sürpriz yaptım. Hadi bakalım. Girmeyecek misin? Tabii ki de gireceğim. Çok teşekkür ederim Lifty. <laughs>